Arkadaşlar part 3'ten herkese merhaba. Şimdi geçen videonun devamı bu. Çünkü orada dediğim gibi arama olmuştu. Bu taşı çıkartıp içinde ne olduğuna bakacağız. Anneannem beni o kadar para verdik, niye böyle bir şey yaptın deyip de dövme üzere olarak bunu yine de yapacağız. Şimdi taşımı çıkarttım. Bakalım. Suya koyacağız. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi bir kutu bulmalıyız. Plastik olacak şekilde bir kutu. Bakalım. Bu kutu olur. Şuna bir su koyacağız. Güzelce. Arkadaşlar benim kuşum üstüne hep kaka yapmış. Neyse, bir kontrolünü yapalım. Suya daldıralım. Eriyince geri geleceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı bir eridi. İçinde alçıdan başka bir madde yok. Gördüğünüz gibi elime geliyor. Sadece alçı. Alçıdan başka bir madde olsa belli olurdu. Yani kalamar kemiği kullanın diyorum. Tamamen bir eriteceğim. Arkadaşlar tamamen erittim. Bakın. Dışkı yapamaz kuşunuz. Ölür. Tamamen alçı. Başka bir şey yok içinde. Görüyor musunuz? Bakın alçı. Alçıdan başka bir şey gerçekten yok. Emin olun. Olsa çıkardı böyle tomurcuk tomurcuk. Ama bakın yok. Sadece alçı. Renklendirilmiş alçı. Bir de böyle, böyle renkli olanlar kat kat zararlı benimki gibi. İçine boya da katıyorlar renklendirmek için. Yani gerçekten bu şekildeki şeyleri kuşumuza yedirtmek için üretenler günah giriyor ya. Bunu yiyip kuş ölse ne yapacaksınız acaba?
Gerçekten çok günah. Bir de bir ayda falan, 12 ayda, bir yılda falan zar zor bitirmesi falan sizi etkilemiyor mu? Yani düşünmüyor musunuz hiç? Çünkü zor bitiriyor. Tadı çok kötü. Ama yemek zorunda hissediyor kendini. Kuşunuza baskı uygulamış oluyorsunuz ya. Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Tabii ki de size demiyorum, bunları üreten firmalara diyorum arkadaşlar. Gerçekten çok günah. Kuş bunu yiyip ölebilir. Şimdi suyunu kontrol edeceğiz kuşumun. Arkadaşlar bakın. Kuşun kafesindeki suyu düzenli değiştirmeyi, bir gün ilaçlı bir gün doğal su koyacağız. Çeşme suyu, normal su, ilaçsız. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Yoksa bakterilenir ve kuşunuz yine ölebilir. Benimki şu anda ilaçlı su. Bunu doğal suyla değiştireceğim. Tabii ben kuşumu çok sevdiğim için, en az kedim kadar sevdiğim için, yani en fazla. Çünkü kedime de eşit seviyorum. Onu suyuna tabii ki de çeşme suyu değil, normal içme suyu katıyorum. Koyuyorum. Ama siz bunu kedide yapmayın. Çünkü kedinin içtiği su farklı. O çeşme suyu sever. Aynı zamanda bu şekilde kedininkini de dolduramazsınız. Yani siz kedinizde varsa öyle yapmayın. Ben zaten kedininkini çeşmeden dolduruyorum. Yıkasam mıydım? İçinde bakteri mi var? Evet ya, şunu bir yıkayayım ben. Evet arkadaşlar, size bir önemli detay daha vermek istiyorum. Kuşunuzun, bir saniye. Benim kuşumun çantası nerede? Burada. Kuşunuza bu şekilde bir çanta hazırlayın mesela. Kuşunuza kullanmanız gereken malzemeleri sayacağım. Bu şekilde her cins kuşa kullanılıyor mu bilmiyorum ama bu benimki cennet papağanı bildiğiniz üzere. Bu spreyden kullanın.
Aynı zamanda kuşlara sadece spreyle banyo yaptırmayın sakın. Bu çok kötü bir şey. Resmen eziyet etmiş olursunuz. Kuşun önüne bildiğiniz bir tane tasa su koyup koyun. O kendi girer, duşunu alır. Çeşmede de yaptırmayın. Kusuyor. Ben bir kere ilk aldığımda yaptırmıştım. Daldırı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve en önemli detay yem. Yem içinde böyle tomurcuklar oluyor ya. Onlardan olmayan bir yem alın. Yani olan alırsanız da içindekileri bizimki gibi ayıklayın. Biz ayıkladık. Bize organik yem deyip bizi kandırdılar. Biz de kandık. İnanabiliyor musunuz? Ve son detayımıza gelelim. Tahta tünek kullanımı. Tahta tünek kullanın kesinlikle. Tahta tünek çok önemli. Normal plastik tünekler kuşunuzun ayağını mantar yapabilir ya da kuşun ayağına kötü etki sağlayabilir. Bu da son şeyimizdi. Herkes kanalıma abone olup like atmayı unutmasın. Bir dahaki videoda görüşürüz.